Daha iyiyim şimdi. Daha iyi. Artık durup dururken gelmiyorsun aklıma. Gözlerim dalıp gitmiyor senli diyarlara. Öyle birden akmıyor yaşlar artık. Sabahlara kadar gelsin diye dua ettiğim birisi de yok hayatımda. Kafaya takmamayı öğrendim işte. Ben daha iyiyim şimdi. Çok daha iyi. Özlediğim kimse kalmadı aslında. Yüreğim bir mezarlık gibi. Sevdiklerimi hep toprağa verdim ben. Sevip sevilmeyi başka baharlara, hayal kurup ümitlenmeyi rüzgara verdim. Ben daha iyiyim şimdi, çok daha iyi. Acaba şimdi ne yapıyordur diye düşünmüyorum kimseyi. Kimsenin karşısında kırılır diye sözlerimi seçerek konuşmuyorum. Ağzıma geleni söylüyorum öyle. Üşüyor mu, hasta mı, özledi mi gibi şeylerden çok uzaklarda yaşıyorum artık. Ne kulağım telefonda, ne de gözlerim yollarda. Ben daha iyiyim şimdi, çok daha iyi. Kimseye zararım yok. Hiç kimseden artık beklentim de yok. Kırık hayallerim yok. Parçalanmış umutlarım yok. Kimseyle kurduğum bir hayal yok. Ben daha iyiyim şimdi. Çok daha iyi. Çok daha iyiyim şimdi.
Her şeyden uzak, insanlardan uzak, tuzaklardan uzak. Ben çok daha iyiyim. Sevgiden, aşktan, nefretten, her şeyden uzak. Çok daha iyiyim şimdi. Çok daha iyi.